DİSK Genel Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu karşımızda. Sayın Çerkezoğlu, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, yeni bir konu var aslında. Öyle ki üç ay süreyle işten çıkarmalar yasaklanacak. Ancak bununla birlikte de tabii e, ücretsiz izne çıkarılanlara işsizlik fonundan ödeme yapılacak. Neden böyle bir e, sizce karar alındı? Yani daha doğrusu e, nasıl etkileyecek işçileri, böyle soralım.
Öncelikle tabii şunu ifade etmek isterim ki salgın sürecinin başından itibaren biz DİSK olarak işten çıkartmaların yasaklanması gerektiğinin bu süreçte salgının yaratacağı ekonomik ve toplumsal tahribatı önlemek açısından son derece önemli olduğunu altını çizdik ve işten çıkarmaların çıkar, işten çıkartmaların yasaklanması gerektiğini başından itibaren savunduk. Bunu bütün kamuoyuyla, işçi arkadaşlarımızla ve ülkeyi yönetenlerle, Çalışma Bakanlığı'yla da paylaştık. E, ve bu çağrımız aslında bu e, önerimiz büyük bir karşılık gördü ve dün akşam itibariyle basından, kamuoyundan öğrendik ki hükümet bu konuda bir yasa tasarısı hazırlamış. Öncelikle şunu söyleyeyim, e, tabii böyle bir yasa tasarısının bizlerin görüşü alınmadan, yani sendikaların, sosyal tarafların görüşü alınmadan, müzakere edilmeden bu şekilde kamuoyuyla paylaşılması yöntem olarak doğru değil. İçerik olarak baktığımızda da hükümetin hazırladığı bu kanun tasarısına İş Kanunu'nda belli değişiklikler yapmayı öneriyor, e, gündeme getiriyor ve esas olarak da iki tane temel sorun var. Birincisi işten çıkarmaların yasaklandığı, yani fesih, e, işten çıkarmanın yasaklandığı fesih yasağının geldiği süreçte işverenlere işçileri ücretsiz izne çıkarma olanağı veriyor. Biliyorsunuz ücretsiz izin işçinin onayına tabidir ve işverenler tek taraflı olarak ücretsiz izne ayıramaz işçileri. Bu süreçte işten çıkarma yasağının olduğu süreçte e, ücretsiz izin uygulamasına gerek yoktur. Böylesi bir şey ücretsiz izni e, meşrulaştırmaktadır ve o nedenle de kabul edilemez. E, işten çıkarma yasağının uygulanması için işçilerin kısa çalışma ödeneğinden yararlanması mümkündür. Ama görünen odur ki hükümet işçilere çok daha düşük bir e, ödeme yapmak için, yani yapılacak olan ödeneği düşürmek için yeni bir yol icat etmiştir ve ücretsiz izne ayırma yoluyla e, her bir işçiye gün, her gün için otuz dokuz lira, aylıkta bin yüz yetmiş yedi lira gibi bir sefalet ücretini dayatmaktadır. Yani birinci sorun işten çıkarma yasağının ücretsiz izinle birlikte ele alınmasıdır ki bu asla kabul edilemez. İkincisi de yapılacak olan, yapılması planlanan ödemenin bin yüz yetmiş yedi lira gibi son derece düşük bir rakam olmasıdır. Oysa e, örneğin bir işçi arkadaşımız kısa çalışma ödeneğinden yararlandığında e, alacağı ücret e, böylesi bir süreçte en az bin yedi yüz elli iki lira olacakken en fazla da dört bin üç yüz seksen bir lira olmak üzere E, bu şekilde bin yüz yetmiş yedi lira gibi bir sefalet ücreti bütün işçilere reva görülmektedir. E, İşsizlik sigortası fonundan yapılacaktır bu ödemeler. İşsizlik sigortası fonu, bir kez daha altını çizmek isteriz ki bu kaynak işçinindir, işsiz işçilerindir, emekçilerindir. Yıllardır A K P iktidarları tarafından İşsizlik sigortası fonu neredeyse bir işveren fonuna dönüştürülmüştür. İşverenlere teşvik adı altında çeşitli çok ciddi ödemeler yapılmaktadır. Ama bu süreçte koronavirüs salgınıyla mücadele sürecinde işsizlik sigortası fonundaki kaynak bütünüyle işçiler için, işsiz işçiler için, emekçiler için kullanılmalıdır. Bu konuda e, getirilen bu yasal düzenleme, evet, işten çıkarmaların yasaklanması gereklidir. Salgın süresince bu çok önemli bir politikadır ama ücretsiz izne ve sefalet ücretine hayır diyoruz. E, meclisten bu yasanın bu şekilde geçmesini asla kabul etmiyoruz. Bu konuda hem e, kamuoyunu gerekli bilgilendirmeleri yapıyoruz, önerilerimizi paylaşıyoruz. Hem de meclisteki siyasi partilerle ve ülkeyi yöneten siyasi iktidarla da e, bu konuda e, bu yasanın bu şekilde işçilerin hak kaybına yol açacak biçimde yasalaşmasına karşı e, tüm gücümüzle mücadele edeceğiz.
Evet, yani e, siz DİSK olarak işten çıkarmaların zaten e, karşısındaydınız. Ancak e, böyle bir e, düzenlemenin de aslında e, çalışanın lehine e, sonuçlar doğurmayacağı görüşünde misiniz?
Evet, böylesi bir düzenleme çok ciddi hak kayıplarını getirecek. Ücretsiz izin gibi e, bir uygulamayı çok ciddi bir biçimde meşrulaştıracak ve işten çıkarma yasağının ücretsiz izne bağlanması işçilerin e, bu şekilde alacağı ödeneğin de miktarını çok ciddi bir biçimde düşürecek. İşten çıkarmalar yasaklanmalıdır e, ve devlet bütün çalışanların, işçilerin gelirinin güvencesini e, sağlamalıdır. Bu süreçte yapılması gereken budur. İşten çıkarmalar yasaklanmalı ve bütün işçilerin en az asgari ücret düzeyinde olmak üzere kısa çalışma ödeneğindeki oranlar da korunarak yaşayabileceği bir ücretin e, sağlanması gereklidir. Bu şekilde bir taraftan ücretsiz izni meşrulaştıran, diğer taraftan da işçileri işten çıkarmıyoruz diyerek sefalet ücretine mahkum eden bir anlayış kabul edilemez. Eğer gerçekten salgınla etkin bir mücadele verilmek isteniyorsa devletin yapması gereken üç tane temel şey vardır. Birincisi halkın sağlığını korumak, sağlıkla ilgili adımları atmak. İkincisi bütün çalışanların işini korumak ki Türkiye'de çok ciddi bir işsizlik var biliyorsunuz. E, bu kadar ciddi bir işsizliği yaşadığımız, özellikle genç işsizliğinin ve kadın işsizliğinin olağanüstü derecede arttığı bir dönemde zaten ekonomik kriz nedeniyle üzerine de bu koronavirüs salgınından dolayı Türkiye en büyük işsizlik dalgalarından bir tanesiyle karşı karşıyadır. O nedenle devletin ikinci temel görevi bu süreçte bütün çalışanların işini korumaktır. Yani işten çıkarmaları yasaklamaktır ve bunu bütün çalışanların, işçilerin, emekçilerin, bütün hanelerin Gelirini koruyarak yapmaktır. O nedenle e, işten çıkarma yasayla birlikte ücretsiz iznin meşrulaştırılması ve yapılacak ödenek, ödemenin de bin yüz yetmiş yedi lira gibi son derece düşük bir miktarda olması kabul edilemez. Evet, işten çıkarmalar yasaklanmalıdır. Bununla ilgili yasal düzenleme meclisten hızla geçirilmelidir. E, ama bu e, ücretsiz izni meşrulaştıran ve yapılacak olan ödeneğin e, bu kadar ciddi düşük düzeylerde olduğu değil, en az asgari ücret düzeyinde olduğu, kısa çalışma ödeneği oranlarının korunduğu, yani yaşamaya ve bu süreçte salgınla mücadele etmeye yeterli bir miktar olması gereklidir. Bu e, düzenlemenin meclisten bu şekilde geçmesini bir kez daha altını çiziyorum. DİSK olarak asla kabul etmiyoruz ve e, bu yasanın olması gerektiği biçimde meclisten geçmesi e, ve bütün toplumda önemli bir karşılık bulan işten çıkarmaların yasaklanması konusundaki temel talebimizin bu politikanın hayata geçirilmesi için bugüne kadar olduğu gibi mücadeleyi, dayanışmayı sürdüreceğiz.
Pekala Sayın Çerkezoğlu, çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için.
Biz de teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar, sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun efendim. Evet, DİSK Genel Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu karşımızdaydı.